Her yeri yaktılar Vasili. Dimitri'yi saklamıştım evde. Ne olur kurtar oğlumu. Kurtar oğlumu ne olur. Tanrım bana bir evlat acısı daha yaşatma.
Kirya Veronika. Ben size teşekkür etmeye geldim. Sayenizde kızım kurtuldu. Annem yolladı Selanik lokması. Size çok sevgilerini iletti. Teşekkür etti. Umarım seversiniz.
Gidin buradan. Hemen. İstemiyorum. Sizden gelecek hiçbir şeyi istemiyorum.
Kirya Veronika, bizim bir hatamız mı oldu?
Ha? Oğlumu kaçırdılar. Sizin yüzünüzden. Kızınız ve o genç serbest bırakılsın diye. Kızınıza karşılık oğlum. Ya.
Kim yaptı peki bunu?
Gidin. Lütfen gidin buradan. Gidin buradan. Size her yardım etmek istediğimiz vakit başımıza bir felaket geliyor. Gidin buradan. Gidin.
Veronika, ben çok üzgünüm. Sana yemin ederim oğlun için dua edeceğim.
Azize Hanım.
Çünkü kızım için yaptıklarını unutamam.
Yapmayın.
Veronika, bak dinle beni. Biz düşman değiliz. Bu savaş bizim savaşımız değil. Ben elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Sana verebilecek bir şeyim yok. Sadece eğer istersen başını yaslayabileceğim bir omuz olabilirim sana. Kabul edersen.